Koronavirüs değil, insanlar dolaşıyor. Salgınla mücadelenin önemini en iyi özetleyen sözlerden biri. Karantina şartlarına uymak, mesafe çok önemli. Bir nevi sosyal mesafe. Bakın bir metre nasıl hayat kurtarıyor.
Sosyal mesafeyi korumaya dikkat ediyor musunuz?
Etmeye çalışıyoruz.
Birazcık ediyoruz.
Bir metre.
Taşıyabiliriz, belirtisi olmayabilir ve bulaştırabiliriz.
Bak şuraya bak mesela, koruyan var mı?
Bakın elimde kibritler var. Kibritler dip dibe, aralarında hiç boşluk yok. Şimdi bir tane kibriti yakıyorum. Bakın yanındaki diğer kibritleri de yakmaya başladı.
Birbirine değdikçe hepsi yanıyorlar.
Alev bütün kibritlere yayıldı.
Domino etkisi yaratıyor.
Evdekiler de öyle. Eşlerden gelirse çocuklarımıza, torunlarımıza.
Bakın yine elimde kibritler var ama bu kez kibritler dip dibe değil, araları boş. Mesafeli kibritler bunlar. Yine yakıyorum bir kibriti. Bakın kibrit yanıyor ama kendi kendine, diğerlerine alevleri bulaştıramıyor.
Kendini kurtarmış oldu.
Neden anlattım tüm bunları? Koronavirüs salgınına karşı tedbirleri, karantinanın önemini anlatmak için, pekiştirmek için.
Torunum var, dikkat etmek zorundayım.
Peki ama insanlar ne kadar dikkat ediyor arasındaki mesafeye, karantinaya?
Kendimizi başkalarına korumazsak onlara da geçebilir.
Kız kardeşim, öpmek yok, tokalaşmak yok.
Ben taksiciyim, ben nasıl yapacağım? Şimdi adam yanıma oturuyor, arkama oturuyor, öksürüyor, aksırıyor, tıksırıyor.
Yurt dışından gelenler bir kere karantinaya girmeli.
Şimdi bu sosyal mesafe meselesini araç takip mesafesi gibi düşünün. Nasıl trafikteyken güvenlik için bir araç boyu mesafe bırakması gerekiyor otomobillerin. Bu da aynen öyle bir şey.
Uzak duruyoruz herkesten.
Ben de işim gereği çok insanlarla yüz yüze geliyorum. Benim de bu mesafe özellikle dikkat etmem lazım. Yani mikrofonu uzatırken neredeyse bir metre, yaklaşık bir metre olması gerekiyor şu şekilde.
Çok çok önemli. Özellikle şu anda herkes bu kadar çok tedirginken.
Mikrofonu bu şekilde uzatmak zorundayım.
Belki bir sokağa çıkma yasağı belli bir sürelik.
Başkalarının da düşünmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz.
Tabii.
Her saniye, her dakika farkında olmadan dokunuyoruz.
Bakın burası bir banka. Teker teker içeri alıyorlar ki insanlar arasındaki mesafeyi koruyabilsin. Ama bankanın hemen dışında bir kuyruk var. Herkes dip dibe sırada bekliyor.
Aynen, biz de onu söylüyoruz zaten. Bu soğukta biz burada bekliyoruz.
Niye kuyruktayız? Bırakıyorlar, hastalık bulaşacak. Hastalık diye bir şey yok ki.
Tabii ki mecburiyetler var. Zaman zaman dışarı çıkmak zorundayız. İşe gidip gelmek zorundayız.
Yok bana bir şey olmaz demeyin yani.
Elimizden geldiğince bir liste yapalım. Keyfi olan her şeyi listeden çıkaralım. Ne kadar az dışarı çıkarsak, ne kadar az insanla temasta bulunursak o kadar iyi.
Biz de dikkat edersek kendimizi kurtarabiliriz aslında. Mesafe şart.